Keyifli bir dostluk maçıyla karşınızdayız. Her iki takım da farklı denemeler yapmak için sahaya çıkacak. Acaba hangisi kazanacak? Bakalım kim bu zorlu maçta farkını belli edecek? Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugün sezonun ilk maçının heyecanıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Stuttgart'ta karşılaşıyor.
Evet Özkan, yeni sezon başlarken yeni bir rekabetin doğuşuna tanıklık edeceğiz. Bakalım bu rekabetin ilk maçında hangi taraf diğerine karşı daha üstün bir oyun sergileyecek?
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede David Raya, Robin Le Normand ve Nathan Ake savunmanın göbeğinde. Sandro Tonali ve Vitinha merkez orta sahada. Hücumdaysa Serhou Guirassy var. Şimdi konuk takımın ilk on biri geliyor. Kalede Yann Sommer, Martin Ödegaard ve kontratak fırsatı yakaladılar. Guirassy. Fenerbahçe topu kaptırdı. Christensen. De Bruyne. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. De Bruyne gole çok yakın. Top ağlara gitti. Maçın henüz başında gelen golle öne geçtiler.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır. Ödegaard. Pozisyon yaratmak için rakip kaleye ilerliyorlar. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Guirassy. Christensen. Ekitike. İyi bir ara pası düşüncesi. Ve bu şuta izin vermiyor. Bu temas sonrası top taca gidiyor. Lobotka. Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı.
De Bruyne. De Bruyne topu ceza sahasına doğru taşımak istiyor. De Bruyne gole çok yakın. Kevin De Bruyne! Golünü atıyor De Bruyne!
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Devamında yakın direğe düzgün bir vuruşla top ağlara gidiyor. Aslında kaleci bu topu kurtarabilirmiş.
Top kaybı. Ustaca bir hareketle çalımladı. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Direkten döndü. Oyun sürüyor.
Farkı üçe çıkararak rakiplerini büyük oranda maçtan düşüreceklerdi. Ama direkt kalecinin imdadına yetişti.
Vitinha. Kevin De Bruyne şutunu çekti. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı. Ekitike. Ve bu pas istediği yere gitmiyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi büyük tehlike. Şimdi harika bir ara pası yolladı. Şimdi tehlike büyüyebilir. Son anda topu kaybetti ve kritik fırsatı değerlendiremedi. Rakip oyuncu rahatça pas arası yapıyor.
Bu kadar kolay bir top kaybı yapmaması lazımdı.
Guirassy. Ve topun kontrolü şimdi rakipte. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Huymen. Başarılı bir müdahaleyle tehlikeyi sonlandırıyor. Ve bu topu kornere göndermeyi tercih ediyor. Galeno. Tehlikeli topu kesiyor. Bu şuta da geçit yok. De Bruyne. Guirassy. Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
Robertson. Anthony Gordon. Bir rakibin arkasında bıraktı. Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Kritik bir pozisyon. Ve bu top kaleciye takılıyor. De Bruyne korneri tehlikeli bölgeye gönderdi. Bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Yerinde müdahaleyle topu kesti. Ekitike. Köşe vuruşu kullanacaklar. Yakınındaki arkadaşını düşündü. Gol şansı. Bu topu engellemek onun için zor olmuyor.
Gayet soğukkanlı bir şekilde hamlesini yaptı ve şutu engelledi.
Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Mane ve Chobani Stadyumunda ilk yarının son düdüğü geliyor.
Konuk takımda bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu altmış sekiz numara Stanislav Lobotka.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı Fenerbahçe adına çok iyi geçmişti. Bakalım üstünlüklerini koruyabilecekler mi?
Oyuna dahil olan otuz dokuz numara Kolo Muani.
Şimdi farkı azaltabilir. Doğru pozisyon alarak pası kesti.
De Bruyne. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Hakem düdüğünü çalıyor. Offside kararı geldi. Pedro Neto. Hücumda sabırla oyun kurarak farkı indirmek istiyorlar. Robertson araya girdi ve ortayı engelledi. Vitinha. Pedro Neto. Kolo Muani. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Guirassy. Şimdi atağa çıktılar ve pozisyon yaratmak istiyorlar. Bu topun geçmesine izin vermedi. Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bu hava topu rakip kaleciye gidiyor.
Güzel düşündü ama hızını iyi ayarlayamadı.
Pullman. Pedro Neto. Baskıyı artırdılar ve gol için yükleniyorlar. Ve topa müdahale etti.
Seyircilerimizin dikkatine. Önümüzdeki maçın biletleri yarın akşam satışa çıkacaktır.
Ve offside bayrağı havada.
Bilginize sunulur.
Aslında arkadaşı ofsayttan kurtulmaya çalışıyordu. Biraz beklemesi lazımdı.
Hakem önce oyunu devam Şimdi sarı kartı gösterdi.
Değişikliği.
Oyunu devam ettirecek doğru bir karar verdi.
on numara Sadio Mane. Oyuna giren oyuncu yirmi bir numara Muhammed Kudus.
Vitinha. Vitinha. Şimdi Vitinha. Hakemden ofsayt kararı geldi. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Devam edebilirse tehlike yaratabilir. Farkı azaltma şansı. Gol, gol, gol! Farkı bire indiren bu gol takımı umutlandırıyor.
Konuk takımın golü yirmi iki numara Ekitike.
Ve şimdi durum iki bir. Vitinha. De Bruyne kritik bir pas gönderiyor. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı önlüyor. Rakip yarı sahada dripling yapıyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top rakibe geçti. Kolo Muani. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Muhtemel bir kontratak. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor. Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir.
Konuk takımın golü yirmi iki numara Ekitike.
Rakiplerinin farkı açtığı bu mücadelede pes etmediler ve skora dengeyi getirdiler. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Vitinha. Kritik bir pası kesiyor. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var.
Ve top taca çıkıyor. Fenerbahçe aynı anda iki oyuncu değişikliği yapıyor. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ani bir kontratak şansı. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Son dakikalarda skorda eşitlik var ve bir golle bu maçı kazanabilirler.
Artık maçın kader anlarına giriyoruz ve Fenerbahçe taraftarı bu bölümde olası bir galibiyet golü için takımını ateşlemeye çalışıyor.
Şimdi çizgiye yakın ilerleyebilir. Şimdi bir orta fırsatı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve Vitinha topla buluşuyor. Anthony Gordon. Nefis bir ara pası. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Vivian. Rakibin topunu izin vermiyor.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Robertson. Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Vitinha. Son dakikalara girilirken Fenerbahçe galibiyet golü için atak yapıyor. Kaleci bu topa izin vermiyor. Ibanez. Llorente. İleride Kolo Muani var. Şimdi takımını öne geçirebilir. Atak erken kesildi ve top rakibe geçti. Ve mücadelenin son düdüğü geldi. Takımlar sahadan beraberlikle ayrılıyor.
Keyifli bir rekabet izledik. Maç boyunca birbirlerine üstünlük kurmak için çabaladılar ama beraberlikle yetinmek durumundalar.
Bu akşam sahada elinden gelen her şeyi yaptı ve müthiş bir oyun oynadı.
Bugünkü maçta daha ne yapabilirdi ki? Takımı adına birçok gole imza attı fakat bu harika performansa rağmen beraberlikle yetindiler.